Hiç anlamadım. Alt tarafı bir deneme çekimi değil mi? Bu kadar hazırlığa ne gerek vardı? Bir dizüstü bilgisayarda da izleseydik olurdu.
Bunu büyük ekranda izlemen çok daha önemliydi. Bunu yapmamın tabii ki özel bir nedeni var. Bu kız büyük perdede izlenmek için doğmuş.
Umarım bu kez gerçekten farklı olur.
Rahat ol ve izle.
Vakit nakittir demişler. Bir an önce görelim. Hadi.
Otur ve izle.
Bu adamın neden iş bulamadığını şimdi daha iyi anladım.
Arkey, sadece ekrana bak. Çalıştır.
Arkey, başrol oyuncusunu bulabildin mi? Üzülme. Gör bak, birden karşına çıkacak ve onu tanıyacaksın. Böylece her şey yoluna girecek. Doğru söylüyorum.
Arkey ne düşünüyorsun?
Mehul, ama sen ne yaptın? Bunu nasıl yaptın?
Bu koca bir saçmalık.
Arkey...
Ne cüretle! O benim karım. Onu gizlice çekmeye nasıl cesaret ediyor? Ben bu kadar çaresiz biri miyim? Oynatacak kimseyi bulamadım diye kendi karımı filmimde oynatacak kadar. Bu konuda tek kelime bile duymayacağım. Eğer bir daha olursa bil ki seni öldürürüm.
Arkey bak.
Bittu, karavanıma kimse girmesin. Tamam mı?
Mehul, patron biraz...
Sorunlar sadece kaçarak çözülüyor olsaydı dünya sağa sola kaçan insanlardan geçilmezdi.
İnsan bir soruna çözüm bulamadığı zaman ne yapmalı? Hayatının en önemli kararını mahvedecek kadar kendini kaybetmen hangi akla ve mantığa sığar? Söylesene bana.
Açık açık söylüyorum. Madhu benim bu film için seçtiğim ilk kızdı. Onu görür görmez çok etkilendim. Bunu çok samimi söylüyorum. Şu an önümde başka bir seçenek olmadığı için değil.
Bu konuyu bir daha kesinlikle konuşup tartışmayacağız. Simikana'yı beğenmedin mi? Tamam, başkasını buluruz o zaman. Ama Madhu'yu sakın aklından bile geçirme. Böyle bir şey asla olmayacak.
Madhu ile konuştum zaten. O çoktan bana hayır dedi.
Ne?
Evet. O da bana tıpkı senin gibi hayır dedi. Çünkü senin gibi onda da öngörü denen şeyden eser yok. O gün kamera karşısında yarattığımız büyüyü görmekten aciz biri. Bu dünyaya ne yapmak için geldiğinin farkında olamayacak kadar da kör.
Al işte. İkimiz de hayır demişsek daha ne? Konu kapanmış. Bittu, arabayı çıkarır mısın?
Arkey, aceleyle çok yanlış bir karar vermek üzeresin. Lütfen sakin kafayla düşün.
Bittu, sana arabayı çıkar demedim mi ben?
Arkey, bu bir gerçek ve bunu inkar edemezsin. Kameranın karşısında o büyüyü sen de hissettin. Bana yalan söyleme çünkü kandıramazsın. Sakın yapma. Çünkü bir aktörün gözleri her şeyini anlatır. Bir yönetmen tek bir mimiğin ne dediğini anlar.
Sana cevabım hayır.
Sadece kendini kandırıyorsun.
Sana cevabım hayır ve benimle doğru düzgün konuş.
Sen de dürüst ol o zaman. Birbirinizi gördüğünüz an başka boyuta geçtiniz. Bu dünyanın dışına çıkmış gibi oldunuz. Zaman tamamen durdu. Ve o anın büyüsü ikinizin de gözlerinden okunuyordu. Gözümün önünde birbirinize kilitlendiniz. Gözlerinizi birbirinizden ayıramıyordunuz. Bu resmen büyülü bir andı. Onu sonsuza dek izlemek istiyor gibiydim ve kamera bunu yakaladı. Enerjiniz o sahneye yayıldı. Söylediklerim doğru, sen de biliyorsun. Ama inadına reddediyorsun. Bu senaryoyu yıllarca kafamda yazdım ben. Ama kafamdaki kadroyu oluşturamayınca yıllardır uygulamaya geçemedim. Sence ben önüme geleni filmime alır mıyım? Hayır Arkey. Ben işi başka bir şeyle karıştırmam asla.
Ama Madhu'yu gördüğüm anda sözler ve hislerden oluşan bir tablo gördüm adeta ve, ve belliydi. Sizin aranızda gerçekten inanılmaz bir kimya var. Bu tam benim senaryomun ihtiyacı olan şey. Hadi Arkey lütfen.
Sana cevabım hala hayır. Ve tamam, kabul. Sen yönetmensin. İşin hayal pazarlamak. Hayalinde ürettiğin senaryoyu süslemek ve seyirciyi gerçek olduğuna inandırmak. Bu sahneyi de hayalini bana satmak için izlettirdin. Ama ben kesinlikle öyle değilim. Ne ben öyleyim ne de karım. İkimiz de satılık değiliz. Madhu filmde oynamayacak. Böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Ve bu sana son sözümdü.